İdam cezası kalktı ülkemizde. İdam cezası uygulanmıyor. Ama biliyor musunuz cezaevlerinde yüz elli civarında ölmek üzere olan insan var. Ağır hasta olan mahkum var. Ancak on iki Eylül generallerini, Kenan Evren'i ve Tahsin Şahinkaya'yı duruşmaya bile getiremiyorsunuz. Onların hastaneden ifadeleri alınması gerektiğini söylüyorsunuz. yüz elli civarında insan halen daha cezaevinde ölümle pençeleşiyor. Ne bunların e, tedavisi için dışarı çıkmasına izin veriyorsunuz, ne de Cumhurbaşkanlığı af yetkisini kullanıyor. O af yetkisi orada duruyor sevgili arkadaşlar. Bunun yanında bu Er-, Ergenekon balyoz davasından yargılanan ve uydurma gerekçelerle, uydurma delillerle yargılanan insanlardan Kuddisi Okur öldü biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şener Eruygur'un duruşmaya geldiği halini siz görmüşsünüzdür. Bu insan bir komutandı. Bu insan Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanıydı. Ama cezaevine girmesiyle beraber oradaki yaşadığı koşullar ve düşmesi sonucunda beyin kanaması geçirdi ve şu anda bir çocuktan farksız. Siz Şener Eruygur'u da öldürdünüz arkadaşlar. Bugün yetmiş yaşının üzerinde o kadar çok insan var ki orada. Onları da ölüme yatırıyorsunuz. İdam cezaları bu ülkede kalkmış olmasına rağmen sizler A K P iktidarı idam cezasını fiilen uygular bir hale gelmiştir arkadaşlar. Fatih Hilmioğlu durumunun ne kadar ağır olduğunu Sayın Bakanımız da herhalde biliyordur. Ama sırf bu nedenle bile tahliyesi gerekirken ne yazık ki tahliye edilmemektedirler. Bu konuda bütün toplumun vicdanını yaralamaya devam etmektedir.